Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu ara böyle gıcık oluyorum. Muadil parfüm konusu. Yani kullanmayı çok sevdiğim birkaç parfüm var. Bunların yeni bir tanesini ekledim. Amouage Godness. Aşırı güzel bir koku. Bayılıyorum. Ama neden bu parfümlerin muadillerini çıkarıyorsunuz? Yani zaten biz, siz fakirlerle aynı kokmak istemediğimiz için bunlara bu kadar para veriyoruz. Yani bir parfüme para veriyoruz mesela. İşte yirmi beş bin, otuz bin, yirmi bin. Baccarat, işte Valaya. Neden gidip bunların muadilini alıyorsunuz? Zara'dan, oradan, buradan. Zaten mesela bizim bu parfümleri kullanmamızın sebebi fakirlerle aynı kokmamak, daha farklı kokmak. Ya da business uçmamızın sebebi fakirlerle yan yana <laughs> oturmamak. Yani daha uyguna parfümler var bu arada. beş bin liraya, altı bin liraya gidip onlardan alsanıza. En azından kendi güruhunuz aynı kokarsınız. Yani şu parfüm gerçekten o kadar güzel kokuyor ki ben neden daha alt sınıftan biriyle aynı kokmak zorundayım sırf muadili çıktığı için. Bilmiyorum. Nefret ediyorum gerçekten.